10 dakikada 100 kişilik, evet yanlış duymadınız, 100 kişilik mantı yapacağız. Biraz pratik bir insansanız rahat rahat 100 kişilik 10 dakikada mantı yapabilirsiniz. Burada döş kıyma kullanıyoruz. 250 gram döş kıyma var burada. Sadece yarısı benim için yeterli. Çünkü tek kişilik yapacağım. 125 gram kıyma, tek kişilik yapıyorum. Hemen üstüne çok az karabiber, tuz. Seriye devam ediyoruz. İftardan sahura serisi. Hızlı, pratik. İster akşam yemeğinde ister sabaha karşı yiyebileceğiniz müthiş, kolay, pratik tarifler. Rendemizin en kalın tarafıyla bir soğanın miktara göre sadece yarısı yeterli olacak. Bakın soğanın sadece yarısı. Bana burada soğanın sadece posası ihtiyacım var. Suyunu istemiyorum. Suyunu süzdükten sonra isteyen burada soğan tozu da kullanabilir ama soğan kadar lezzetli olmaz. Bakın sulu tarafını hemen kaldırıyorum. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Sadece bir dakika bile olmadı, farkında mısınız şu anda? Hemen iç harcımı yoğuruyorum. Şöyle istediğim kıvama gelmesi için iyice yoğurduğuma inandıktan sonra bakın kıyma harcım hemen 2 dakikada hazır. Bu arada evde Tekirdağ köftem bitmiş. Tekirdağ köfte tarifi vereceğim. Dükkan açıp evinizi geçindirebilirsiniz. Öyle bir tarif. Eski kanaldaki tarifleri yavaş yavaş buraya taşırız. Çünkü evde yapıyorum zaten. Şimdi bakın. Bir yufka, tamam mı? Bir yufkayı tamamen açıp, tamamen açtıktan sonra tam ortasından, ama tam ortasından, bakın buradan devam edeceğim. Hemen hiç boşluk kalmayacak şekilde kıymayı uzun bir çizgi halinde yufkanın içine koyacağım. Son bir kez üstünden geçiyorum. Şöyle hafif bastırarak, yayarak hemen hemen hepsi aynı boyda olmasını istiyorum. Kıyma oranının. Şöyle kapatmaya başlıyorum. Sizden istediğim sıkı sarın, tamam mı? Sadece sıkı sarmanızı istiyorum. Bakın daha 5 dakika olmadı, farkında mısınız?
Bakın daha 5 dakika olmadı, farkında mısınız? Bir kaba hemen biraz su, parmağımı suyla ıslatıp daha sonra kapatıyorum. Böylece yapıştı. İşte bu. Şu tek yufka yeterli oldu. Bakın büyüklükleri görüyor musunuz? Aynen böyle. Aletiniz yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mantıları hemen şöyle alıyorum. Benim için ne kadar yeterli olacak bakalım. Evet, bu kadar benim için yeterli. Bir porsiyon için. Ocağın ısısı en güçlü şekilde yanıyor. Eğer imkanınız varsa çelik tava ile kızartırsanız çok daha lezzetli olur. Ama Koray ben risk almak istemiyorum diyorsanız teflon tavayla da kızartabilirsiniz. Ne kadar yağ kullanırsanız o kadar kolay kızartırsınız. Kızartmadan önce 10 dakika buzluğa koyup bekletirseniz çok daha rahat kızartırsınız. Kızartmadan yağda kızartmak istemeyenler için hemen bir yol göstereyim. Eğer yağda kızartmak istemiyorsanız şöyle tepsinize şu şekil mantılarınızı dizip daha sonra şöyle biraz zeytinyağı, zeytinyağıyla üstünü yağlarsanız fırın tepsinize 200 derecede 15 dakika, 10 dakika, 20 dakika fırınınıza göre mantılarınızı yağda kızartmadan da lezzetli bir şekilde mantı yiyebilirsiniz. Ama ben yağda kızartacağım. Hemen bakalım. Şöyle de hepsini atabiliriz. Evet. Koray, diğer yufka ne oldu diye düşünenler varsa bu şekil ıspanaklı börek yaptım. Buzluğa koyacağım. İstediğim zaman çıkartıp kızartabilirim. Aklında soru işaretleri kalanlar için. Kontrol edelim. Koray, içindeki kıyma pişti mi pişmedi mi diye düşünenler için. Aynen böyle. Altın sarısı olduğu anda mantınız pişti. İşte bu. <laughs> Nasıl gözüküyor? Evet. Hemen şöyle alalım. Fazla yağ da aksın.
Nasıl gözüküyor? Michelangelo, Da Vinci, Picasso, Derya kuzusu bunlar. Onlu Blacks'i, Onlu Blacks'i Hasan'ım yaz oğlum. Onlu Blacks'i saat gece 3 bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Ocağın ısısı en yüksekte yanıyor. Bir sos tavası. Orta ısıya getirelim. Tereyağı, Onlu Blacks'i Hasan'ım. Yani kafamı bozuyor. Kalkan alıp kalkan yapacağım. Evde ne kadar rahat yapabileceğinizi göreceksiniz. Öyle 55-60 bin lira vermenize gerek yok. Bir kalkan için. Yani kafam bozuluyor demedi demeyin. Yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı inek tereyağı. Bak inek tereyağı. Riske girmeyin. Üstüne zeytinyağı muhakkak. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Burada önemli bir püf noktası. Sosunuzu yaparken şöyle içine erimeden tereyağının üstüne nane atın. Nane daha kullanacağız. Zeytinyağının erimesi. Zeytinyağı erimeye başladığı anda, hiç söylemiyorsunuz zeytinyağı erir mi? Tereyağı erimeye başladığı anda şöyle yarım hatta bir yemek kaşığı domates salçası olsun. Mantı sosu yaparken mutlaka şöyle 2 yemek kaşığı domates püresi katın. Bir domates rendeleyin. Ya Koray, biz normalde mantı sosu yaparken domates sosu kullanmıyoruz. Aynı eskiler gibi yapın. Ve biraz ister sıcak ister soğuk, yani oda sıcaklığında su. Salçayı tamamen içinde erittiğime inandığım anda şöyle altını kısıkla ortanın arasına alıyorum ve pişmesine izin veriyorum. 7-8 dakika pişmeye bırakıyorum. Üst sosunu hazırlayalım. Hem bir kişilik olduğu için hem de yarın fazla susamamak için rendenin en ince tarafıyla rendeliyorum. Süzme yoğurt kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Bu arada biliyorsunuz normalde marka göstermiyorum ama son zamanlarda yediğim en iyi süzme yoğurt. 2-3 yemek kaşığı. İyice akışkan hale getiriyorum. Hazır. Artık tabağımızı yapabiliriz. Evdeki en uygun tabağım. Siz daha güzel tabağınız varsa kullanabilirsiniz. Hemen mantılar. İnce tarafından, yağlı tarafından şöyle bir ıslatıyorum. Bak, lezzet ufak detaylarda saklı. Siz yapınca niye herkes parmaklarını yiyecek? Direkt salçasını atmıyorum. Dikkat edin. Hemen yoğurdu artık ortaya koyuyorum. Siz isterseniz hepsini katabilirsiniz. Artık ve üstüne nane.
Evet. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi. Michelangelo, Da Vinci, Picasso, kalkın ayağa, ustanız geldi. Bu işin pirini çağırıyorum buraya. Şu anda biraz rahatsız. Bu dünyada en güzel yemek yapan annemden daha iyisini görmedim. Annem diye söylemiyorum. Annemi çağırdım. Çıkmak istemiyor. Bin bir dertte bu ara biraz rahatsız. Anne, şunun bir tadına bak bakalım. Bir kere görüntü nasıl? Buyur sana kaşık. Görüntüsü nasıl?
Evet, çok güzel görünüyor ama biraz yoğurdu az olmuş gibi geliyor bana.
Heh, aması var.
Yoğurt biraz daha koyabilirsin.
Hastalığın nasıl oldu? İyi misin biraz?
Hastalığım iyi, çok şükür. Allah bugünümü aratmasın.
O zaman sana Edip Akbayram'ın şarkısıyla sesleniyorum. <laughs> Nasıl o şarkı? Çocuklar, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Bu arada Edip Akbayram da müthiş adamdı. Değeri bilinmedi. Nasıl anne?
Bu yemek süper. Herkese tavsiye ederim. Bu benim seneler önce yaptığım yani yemek.
Zaten senin yaptığını yaptık. Evet. Nasıl hadi?
Güzel güzel çok.
Nasıl yani? Evde yapar mısın?
Vallahi her gün yerim.
Nasıl yapmışım?
Aynen.
Öv biraz beni anne.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Tamam, teşekkür ederim. Bir de ben tadına bakayım. Bende bir hastalık var. Ne yersem yiyeyim. Çorba içsem çatalla içeceğim. O yüzden çatal kullanıyorum. İsteyen kaşık kullanabilir. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Müthiş gözüküyor. Müthiş kokuyor. Annem söylemedi ama en ufak yağ çekmemiş. Oo, gerçekten çok lezzetli. Değil mi anne? Müthiş olmuş.
Şahane.
Bak annemden şahane lafını duyamayız. Evet. Hepimize eline sağlık. Hep beraber yaptık. Zeki Müren yanılmış olamaz. Elbet bir gün buluşacağız. Açın ağzınızı. Son bir lokma alın. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar. İnanılmaz lezzetli. Mutlaka bak yapın. 10 dakika. Biraz da kemik kadro erkekler eşlerinizi yapın. Kalplerini fethedin. Afiyet olsun.